Sonunda Kraliyet Adası'na vardığımıza inanamıyorum Wingly. Bu adeta gerçekleşen bir rüya gibi.
Heyecan verici.
Geldik işte Rost ve Whisk. İlk sihir törenimizdeyiz. Midilli Piola ve Tavşancık Bristol yakında her şeyi açıklamak için burada olur.
Her şeyi açıklamak için mi?
Onların kraliyet sihir töreni geçen yıldı ve onlar görkemli ünlüler gibiler.
Aa, çok heyecanlıyım.
Ben de. Peki Steam, sen heyecanlı mısın? <laughs>
Aa, işte geliyorlar Sunrise.
Ay çok güzel.
Hanımlar, Kraliyet Adası'na hoş geldiniz. Ben Midilli Piola ve bu da en iyi dostum Midilli Potit.
Ve ben de Tavşancık Bristol. Bunlar da en iyi dostlarım Spring, Scramble ve Grace. Aa, durun. Grace? Grace?
Hanımlar, yüzen kraliyetimize uzak ve yakın diyarlardan, karadan ya da havadan geldiniz. Ve sihirlerinizi majesteleri Kraliçe Daviana'dan alacaksınız.
Yaşasın!
Evet. Görkemli kraliçemiz tören başlamadan önce her biriniz hakkında bilgi edinmek istedi. Şeyle başlayalım. Pegasus Paulina'yla.
Buradayım ve hazırım. Ve hazır demişken birileri için özel hazırlanmış hediyeleri çok severim. Gökkuşaklarını ve parlak şeyleri de. Evet, Winkly de bütün bu şeyleri sever.
Merhaba ekselansları. Ben Ejderha Diana ve burada olduğum için çok heyecanlıyım. Ve cupcake'leri severim. Ve simleri de ki bu iyi bir şey çünkü dostlarım henüz sim eğitimini tamamlayamadı.
Teşekkür ederim Diana. Sen de şey olmalısın. Anka kuşu Fallon.
Merhaba görkemli ada X, X ekselansları. Ben Lady Fallon ve bu da seçkin dostum Sunrise. Her şekil ve boydaki değerli taşları severiz ve görkemli olan her şeye bayılırız. Sunrise ve ben sizinle tanıştığımıza çok memnun olduk.
Merhaba.
Size neşeli bir şarkı hazırlayıp geldik. Mi, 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 mi.
Buna gerçekten gerek yok.
Teşekkür ederim Fallon. Peki bakalım, sanırım bir kişi eksik.
Geldim, geldim, geldim. Geciktiğim için üzgünüm. Dilek Şelalesi'nde çifte gökkuşağı taklam üstünde çalışıyordum. Zaman nasıl geçti anlamadım. Ben Deniz Kızı Mora. Bu da en iyi dostum Glide. Ve ben karnıma kramp girdi. Oh!
Tamam, tamam. Derin bir nefes alın ve Kraliyet Adası şatosunda bir tur atarken göreceklerinize hazır olun. Kraliçe Daviana'dan sihir güçlerinizi almanız için 3 kraliyet testini geçmeniz gerekiyor.
Her test tamamlandığında bir değerli taş alacaksınız. 3 değerli taşı topladığınızda Kraliçe Daviana'nın size bizzat sihir güçlerinizi bahşedeceği kraliyet sihir törenine katılacaksınız.
Başlamaya hazır mısınız hanımlar ve dostlar?
Parti başlasın.
Evet, harika.
O zaman gidelim.
Hadi, evet. <laughs> Aa.
Hepimizin birer yatak odası olduğuna inanamıyorum. Gökkuşağı duşları ve sihirli parıltı çeşmeleri var.
Dostlarımın her birinin yüzen yatakları var.
Aa, Wingly Bristol ve Piola'nın şato arazisini gezdirmek için bizden o gökkuşağı patikasını izlememizi istediklerini söylüyor.
Peki ne bekliyoruz? Hadi gidelim. <laughs> Vay canına.
Vay canına. <laughs> Çok güzel.
Çok güzel.
Evet.
Aa, evet. <laughs>
Vay canına.
Evet. <laughs>
Aa.
Aa!
<laughs> Vay canına.
Çok hoş.
<laughs> Oo.
Aha! <laughs> Vay canına.
Oo.
Kraliyet balo salonu. Bu şimdiye kadarki en sevdiğim oda oldu.
Bugün bir sürü güzel şey gördük. Ne kalmış?
Acaba o kapı nereye çıkıyor?
Bu Kraliçe Daviana'nın meşhur gardırobu olmalı.
Aa, Kraliçe Daviana'ya bayılıyorum. Kesinlikle iyi bir tarzı var.
Vay canına.
Bak Rost, çok heyecanlanma. Çok heyecanlandığın zaman seni... Aa! Hıçkırık tutuyor.
Oh, bu çok şirin. <laughs> Oh, ama yapışkan. Oh, ve kaşındırıyor.
Ah, gerçekten çok soğuksun. Ben bir anka kuşuyum ve benim için soğuk çok soğuktur.
Üzgünüm, elimde değil. Ben bir deniz kızıyım. Yani soğuk su benim bir parçam.
Ah, bu kaşındırıyor. Ah.
Asim'e dikkat et. Kraliçe Daviana'nın kıyafetlerini mahvetmek istemezsin.
Dinleyin hanımlar.
İlk sihir gücü töreninize giden yolda ilk sihirli taş testiniz şimdi başlıyor.
Ah, İnanamıyorum. Kilitli.
Ama dur.
Durun, test ne peki?
Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız?
Kaşınıyor.
Ha, tamam. Bence sakinleşip bu ilk testi beraber çözmemiz gerekiyor.
Ne olduğunu bile bilmiyoruz. Ne yapacağız peki?
Fallon, bağırmayı bırak. Rost'u geriyorsun ve o gerildiğinde hıçkırıp her yeri sim yapar.
Hayır, hala kilitli.
Yani gerçekten dışarı çıkamıyor muyuz?
Fallon da biraz önce öyle demedi mi Paulina?
Hayır, kapı hala kilitli dedi Mora.
Ah, bir teste girmemiz gerekiyordu. Eğer teste giremezsek değerli taşları alamayız.
Bunu biliyoruz Diana.
Piola ve Bristol bize bunu neden yaptı?
Bilmiyorum ama hoşuma gitmedi.
Benim de. Bence bu kabalık ve beni mutsuz ediyor. Ve bu histen hiç hoşlanmıyorum çünkü normalde ben çok mutlu biriyimdir.
Ben de öyle ama şu an kesinlikle mutlu hissetmiyorum.
Oh, Rost gerilince hıçkırır. Ve bu durum gerçekten onu çok geriyor.
Heyecanlanınca hıçkırdığını sanıyordum.
Öyle. Ayrıca mutluyken ya da kızdığında ya da üzüldüğünde de hıçkırır.
Onu benden uzak tutmaya çalış Diana.
Bu sadece sim Mora.
Çok yapışkan Fallon. Sıcak olmaya başladığını hisseden var mı?
Sıcaklık benden geliyor. Huzursuz olunca ısınıyorum. Yani gerçek bir ısıtıcı gibi.
Ah, o zaman kapak Fallon çok sıcak.
Hanımlar, daha fazla tartışmayın. Rost'un gerginlik hıçkırıkları kötüleşiyor. Olamaz. Hayır. Ah, ucuz atlattık. Ah, olamaz.
Sorun değil Diana, senin hatan değildi.
Senin hatan da değildi Rost.
Eğer tartışmasaydık onun yerine testin ne olduğunu bulabilirdik. Özür dilerim.
Ben de bunu kesinlikle size yansıtmak istemezdim.
Kraliçe Daviana'nın asasını kırdığımız için kötü hissediyorum.
Keşke düzeltmenin bir yolu olsaydı.
Ah, durun. Belki de vardır.
Nasıl?
Rost.
Rost mu?
Rost mu?
Sim hıçkırıkları çok yapışkan.
Çok doğru. Simi kraliçenin asasına sürersek onu bir araya getirebiliriz.
Sanırım yapılacak tek bir şey var. Gıdıklama canavarı Rost.
Gıdıklama canavarı.
Gıdıklama canavarı. <laughs> Onardık.
Başardık.
Birlikte çalıştık.
Arkadaş olarak.
Evet.
Başardık.
Harika. Wow, değerli taşımız. Ama teste girmedik ki.
Tebrik ederim. İlk testinizi az önce tamamladınız.
Nasıl? Asayı kırarak mı?
Hayır. Zor bir durumda ekip çalışması ve arkadaşlığı kullandınız.
Aa!
Biz başardık. Belki de kraliçe kraliyet asasını kırmamızı sorun etmez. Çünkü Rost sayesinde artık simlendi.
Yaşasın!
Evet.
İlk testi geçtiğiniz için sizi tebrik ederim.
Ve Kraliçe Daviana'dan görkemli sihirli güçlerinizi almak için çıktığınız bu gökkuşağı kaplı yolda ilk değerli taşınızı aldınız.
İlk taşımızı kazandık ve yeni dostlar edindik. Çok heyecanlıyım.
Ben de bir arada kaldık. Tıpkı sim gibi.
<laughs>
Sıradaki test için hazır mısınız?
Umarım yüzme testidir.
Ya da eğlenceli ve şık bir şeydir.
Bu test bir sürü engelle dolu.
Ve gökkuşaklarıyla.
Oh, elbette gökkuşaklarıyla da bir sürü gökkuşağı. Kraliyet Gökkuşağı engelli parkuru. İkinci değerli taşınızı bu parıltılı parkurda yarışıp bitiş çizgisini geçerek kazanacaksınız.
Evet.
Harika.
Yaşasın.
Önüme çıkan her engeli uçarak geçmek için sabırsızlanıyorum.
Alev aldım. Bunu yapabiliriz yavaşça.
Her şey yolunda gidecek.
Biliyorum Rost. Ben de.
Bu süper parıltılı testte minicik bir pürüz var.
Yarışı kazanabilmeniz için dostlarınızı değiştirmeniz gerekiyor.
Ne?
Yani parkuru glide olmadan mı tamamlayacağım?
Çok doğru. Hazır. 3, 2, 1, değiş.
Merhaba Glide. Çok şirinsin ama oldukça kaygansın. Aa, olamaz.
Merhaba.
Merhaba Winkly. Seninle çalışmak çok hoş ama Ama.
Aa, olamaz. Gözyaşı. Bunu dostum Glide olmadan nasıl yapacağım bilmiyorum.
Dur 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 biraz Mora. Düşündüm de Wingley'i hep sevecek olsam da bu macerada farklı bir dostum olması biraz tuhaf gelse de belki de bu zorluklarla yeni dostlarla birlikte yüzleşmek maceranın bir parçasıdır. Bakın yeni bir bakış açısı.
Bu çok doğru. Ve Winkly de oldukça tatlı. <laughs> Ve yumuşak kanatları gıdıklıyor.
Felin'in diyeceği gibi alev alıp şu işi yapalım.
Evet. Tamam kızlar, yerlerinizi alın.
Evet.